Fısk çamuruyla mülevves olan medeniyet, insanları da o çamur ile telvis ediyor. İlem eyyühel aziz, fısk çamuruyla mülevves olan medeniyet, insanları da o çamur ile telvis ediyor.
Burada tabii İslamiyet'in medeniyeti, Batı'nın medeniyetini böyle kısaca bir murakabe muhasebe etmek icap ediyor. Mesela İslam medeniyetinin esası nedir? Tevhiddir. Güzel ahlak, istikamettir. Hakkın rızasını esas almaktır ve hayatı bakiye hazırlamak. Onun için İslam medeniyetinde şefkat önünde, merhamet önünde, insani değerler önünde, ahlak-ı âliye önünde, istikamet önünde. Ve tarih buna şahittir. Asr-ı saadet. Ama Batı'dan gelen, Batı'nın böyle mülevves, pis fikriyatı ve zihniyetiyle, felsefesiyle onların medeniyeti fısk ve fucur.
Dışı süs, içi pis.
Dışı süs ve içi pis. Yani bu medeniyet, fısk ve fücur üzerine kurulmuş medeniyet ne yapıyor? Ruhu öldürüyor. İstat çekirdeklerini içine oyuyor. Gitgide belli bir merhaleden sonra o fısk ve fücur insanlarda meleke haline geliyor. Tiryakiliğe dönüyor. O zaman hayat standartları işte ey ey giyineceğim, ey gezeceğim, ey millete ne yapacağım? Ne atacağım? Yani caka atacağım. İşte tabii o medeniyetin mülahazaları da yani istikbal noktasından bakınca gençliği yakıyor. İstatları. Öyle bir noktaya geliyor ki insanların istadı tabiri caizse kütük. Yani içinde, özünde hakka ve hakikate müteveccih bütün güzel sıfatlar zaman içerisinde bitiyor. Tefessüh edip gidiyor.
İşte Batı bunun en güzel şahididir. Bu son hadiseler de bunu gösteriyor. Adamlarda iman yok. Zaten iman yoksa o insanda her türlü pislik, her türlü kötülük var mı? Şefkat yok. Merhamet yok. Bırakın İslami değerleri, insani değerler dahi nefesi. Şimdi burada tabii şöyle bir husus var. Mesela yani İslam'ın medeniyette esas nedir? Esas tevhiddir. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini kabul. İmanın tasaffisi, terakkisi ve tekamülüyle Müslüman adım adım istikamet içerisinde ta âlâ illiğine çıkabilir. İşte insanı kamil manası. Hangi cihette bakıyorsan her cephesiyle mükemmel, müstakim bir. Ve insanı kamil manasında da dünya bizzat matlub ve maksut değildir. Matlub ve maksut nedir? Allah'ın rızasıdır. Hayatı bakiyi kazanma noktasında dünyanın bir teklif ve imtihan olduğunu bilir. Dolayısıyla dünya teklif ve imtihan olduğu için Cenab-ı Hak insanı varlıkla, parayla, devletle, hastalıkla, sahip çok şeylerle ne yapar? İmtihan edebilir. Yani imtihan kağıtlarımız çok. Ama mümin iman ve kadere teslimiyeti içerisinde o imtihan koridorlarından da istikametle geçer. Allah'a karşı hüsnü zannını bozmaz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden de ümidini kesmez ve İslam'ın güzelliğini hayatında fiilen sergiler. Şimdi böyle bir maneviyat ortamından tamamen mahrum bir cemiyet düşün. Adamın içi boş. İman diye bir meselesi yok. Ahlakta zaten sıfırını tüketmiş. Peki şimdi cemiyet hayatında insanların bir görünme ve gösterme neyi var? Penceresi var. Herkesin sosyal hayatta bir balkonu var. Siyasi balkona çıkar konuşuyor. Herkesin bir balkonu var. Şimdi adamda Allah inancı yok, ahiret yok, insani değerler yok. Tüketmiş, sıfır. Şimdi balkonunda ne olacak? Şov ve gösteri. Kendi ruhundaki boşluğu neyle doyuruyor? Güzel bir araba. En son. Ya, arabanın mükemmel olması, pahalı olması insan ruhunu kemalata götürüyor. Çok güzel bir sarayım olsun.
Sahi meşrebine göre, hayat tarzına, maddi imkanına göre kendini teselli etmek için alemi neye dönüyor? Şova dönüyor. Kalbinde iman yok. İçinde İslamiyet'e medar güzellik yok. Kendi o nakıs ve noksanlığını işte riya ile ne yapıyor? Kapatmaya çalışıyor.
Bırak onları havuzlarında oynasın.
Ayette var ya, bırak onları diyor havuzlarında. Zıbarıp dursunlar. <laughs> İşte cemiyet hayatında işte. Ne ile şey diyor iftar. Çok güzel piyano çalar. Şov. Çok antika resim yapar. Spor olarak. Zaten sinema. Sonra para. Şimdi bizim çocukluğumuzda, şimdi yaşlılar da bizim çocukluğumuzda mesela büyük mağazalar vardı ama hiç büyük mağazanın vitrini diye bir şey yoktu. Hep böyle içeride <laughs> diziliyor.
İçeri.
Şimdi bakıyorsun, Allah Allah. Dükkan 40 metrekare, şovu 4 kat, 5 kat.
Çoğu.
Yani tamamen cemiyetin mülahazası neye dönmüş?
Şu orada.
Gösteriye, şova dönmüş.
Arkada ürün yok. Yatırıp veriyor.
Böyle. Onun için bu fısk medeniyetinin içindeki olanların içi kof. Yani içini tüketmiş. İman olarak, ahlak olarak, fazilet olarak, kemalat olarak bir şey var mı? İşte kendini avutuyor. O riya perdesi altında kendine bir izafet ve nispet veriyor. İşte şu kadar kitap yazdım. Şöyle ilim araştırma yaptım. Siyasette şöyle yaptım. Sosyal medyada böyle tweet attım. Şuraya şöyle gittim, buraya böyle gittim. Gittiklerini de yaptıklarını da Allah rızası için yapmıyor. Anadolu'da bir tabir var ya, desinler hassonun hançeri gösterici. İşte bu tabii bu mülevves zihniyet insanları da ne yapıyor? O pislik çamuru içerisine gömüyor. Gömüyor. Ona karşı Müslümanlar teyakkuz olacak. İman ciddiyeti olacak.
Allah dinine bağlılık noktasında ayağa kalkar. İşte Müslümanın izzeti, şerefi budur. Bizim en büyük değerimiz imandır. En güzel değerimiz ahlak. Ahlak-ı Muhammed. En güzel değerimiz içtimai hayatta fakir fukaraya, yetimlere sahip çıkmak. Fukarayı doyurmak, el tutmak, istikamete yönlendirmek, hayatı bakiye hazırlamak, hem kendini, hem yakın çevresini, hem de insanları irşat noktasından uyarmak, ikaz etmek. Şimdi bu tabii bu asırda sosyal medya, yani bunun şeyi böyle rüzgarı, bakıyorsun, gençlik o alemin içerisine gitmiş, girmiş. Üstad demiş yani medeniyet, işte sinema, tiyatro demiş, şarap, uyutucu hevası, uyutuyor. Yani öyle bir noktaya gelmiş adam. Ya 40'a 50'ye 60'a gelmiş hiç. Alnı secdeye gitmiş. Hiç düşünce yok. Hiç tefekkür yok. Sanki hiç ölmeyecek. Sanki hiç toprağa girdi. Tabii şeytan da onlara ne yapıyor? İşte Sure-i Zuhruf'ta bir ayet-i kerime var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, yani dini, Allah'ı ve İslamiyet'i unutana Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz onlara bir şeytanı musallat ederiz. Bir şeytanı ona musallat ederiz. Şeytan ona ne yapar? Rehberlik işte. Zaten şeytan rehberlik yaptı mı o adamın işi bitti. Bu zalimin 6000 küsur senelik neyi var? Tecrübesi var. Önce kimi kandırdı? Hazreti Adem. Safiyullah. Dünyanın en saf, en temiz insanı. Neyle? Yeminle. Ne yaptı? Kandırdı. O zaman ne yapıyor? Şeytanı kendine muallim yapıyor. Şeytanı dinliyor. O batak içerisinde son nefese kadar battıkça batıyor. Ta ila cehennem oraya kadar gidiyor.
Fısk çamuruyla mülevves olan medeniyet, insanları da o çamur ile telvis ediyor. Ez cümle, riyayı şan ve şeref ile telvis, iltibas etmiş. İnsanları da o pis ahlaka sevk ediyor. Hakikaten insanlar o riyaya öyle alışmışlar ki, şahıslara yaptıkları gibi milletlere, hatta unsurlara bile yapıyorlar.
Tarih boyunca bak. Adam zalim, mütekebbir, başa geçmiş.
Kırmadığı ip, yıkmadığı hakikat kalmadı. Dine, imana, İslam'a muhalefet etmiş insanlar putlarıyla, işte medyasıyla, sineması, işte ilah gibi telakki ediyor. Etraflarını kendine serhör etmiş. Tarihte böyle yüzlerce insan yok mu var? Kahramanlık altında. Devleti kurtarma. Adam ihtilal yapmış, kurmuş, kırpmış, yüz binlerce insanı öldürmüş. Ondan sonra kurtarıcı. İşte heykelleri. İşte arkasında şak şak edenler. İşte arkasında medyası.
Bu Firavun'un da ben sizi yarattım, sizin ilahınız değil mi demesi de değil mi?
Evet. İşte haşa rububiyet dava etmişler, uluhiyet dava etmişler. İnsanları köle gibi çalıştırmışlar. Demek ki insan mihverinden çıktığı zaman, bakın, insan mihverinden çıktığı zaman uluhiyet dava etmiş. İlahlık dava etmiş. İşte Firavunlar işte. İnsan mihverinden çıkınca etrafını köle gibi kesmişler, biçmişler. Hak, hakikat bitmiş tükenmiş. Tamamen zorbalık. Ve bunu işte milletlerin mukadderatı noktasından bakıyorsan ırkı, unsuriyeti de öne getirmiş. Kendi ırkının büyüklüğünü, mukaddeslerini öne getirmiş. Ama sorunda iplere bak. Zulüm içerisinde. Demek ki belli ki Stalin 1933'te 5 milyon insan kesmiş bir sene. Elbette ahiret olacak. İşte Cengiz Hülagu. Tarihçinin ifadelerine göre 300 bin kişiyi öldürmüş Bağdat'ta.
Sadece bağlı.
Bağdat'ta ve 500 kişi.
Fırat.
Abi Beşar da onlardan biri olur mu?
He?
Beşar. Beşar.
Ya o da işte bu asın Deccal'ı da o. Suriye bu kimin ya, bu hale nasıl geldi ya? Ya o kadar bak masumlar, kimsesizler, evler, yuvalar yıkıldı, çocuklar yetim kaldı. İnsanlar bak elhamdülillah Allah'ın lütfuna bak. Elektriğimiz var, suyumuz var. Ramazan'ı ne güzel tutuyorlar. Bak onlar şimdi ne hal? Paramparça. Bütün bu zulümler bu adamın hesabını yazacak. İşte belli ki ahiret var. Şimdi bu adamı yakalasan ne yapacaksın? Hadi boğazını sık. 2 dakikada o kadar zulüm yapmış bu. Yüz binlerce, milyonlarca insan hukukuna tecavüz etmiş. Bunu ancak hep ebediyet temizler. Ebediyeti de ebedi cehennem. İlâ cehennem zümera gitti. Yani bu zulümler neyi gösteriyor? Ahiretin geleceğinin delil ve ispatıdır. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de Müntakim. Allah hak. Hiç kimsenin hukukunu zayi etmez. Zalimin de burnunu kırar mı?
İhmal eder ama ihmal etmez.
Etmez. Mehir ve müddet veriyor. İmtihandan dolayı fakat herkes cezasını çekecek.
Bu normal mimsiz medeniyet diye Üstad bunu tarif ediyor. İslami medeniyetin şeyi nasıl? Gerçi biraz girdiniz ama onun üzerinde de az bitirelim.
Yani tabii İslamiyet var. İslamiyet şey yapar. İslamiyet tevhid dinidir.
Bir de bu mimsiz medeniyetin diyor inşikakından ortaya çıkacak. İslami medeniyet tezahür edecek.
Yani şimdi yani bütün dünya rahatsız. Yani bütün dünyada sıkıntı var. Yani refah insanların ruhundaki şeyi, daralmayı şey etmiyor. Teneffüs ettirmiyor. Refah insanı teskin etmiyor.
Huzur verin.
Huzur vermiyor. İşte Batı dünyası perişan. Aile bitmiş. İnsanı değerler tefessüs etmiş. Hukukun zorbalığı içerisinde, yani kanunların cebri içerisinde insanlar muallakta. Demek Batı medeniyeti insanları teskin etmedi, tatmin etmedi.
Ruha inşirah verir. Onların bu sıkıntısı ve sancısı, Cenab-ı Hakk'ın bir sünnetullah kanunu var. Doğuşlar, büyük doğuşlar ağır sancılardan sonra teşekkül eder. Bu bir sünnetullah kanunu. Değil mi? Bu kanunun fıtrat içerisinde en birinci tezahürü ne? İşte anne doğum yapıyor bak. Hakikaten doğum sancısı ağır. Ama arkasında bir hayat geliyor. Cemiyetin de manevi doğuşunda aynı sır var. Yani sancılar, sıkıntılar ziyade olduğu zaman Cenab-ı Hak efendim yeni bir doğuşla, şimdi şu anda bütün beşeri teskin edecek, tedavi edecek doğuş sadece ve sadece İslamiyet'tir. Başka yok. Ya kıyamet kopacak ya mukadder olan tarihinden önce Allah'ın iradesi bilemiyoruz.
İnşallah.
Ya kıyamet kopacak ya da İslam kemal-i şaşa ile cemiyette tekrar Allah'ın güneş gibi tezahür ve tecelli edecek. Biz de bunu rahmet ilahiyeden bekliyoruz.
İnşallah.
Şimdi hakikaten beşer perişan ya.
İnşallah.
Bu perişaniyeti ne izale edebilir ya? Bak, ne siyaset, ne ekonomi, ne refah, ne şu ne bu. Beşeri ayağa kaldıracak güç ve kuvvet semavi. İşte Kur'an, işte Resulullah'ın getirdiği ölçüler. Başka yok. Ya bu manaya masadak olacağız ya da Allah korusun kıyamet kopacak. Ama tabii bütün bu sıkıntılar içerisinde insanların fıtratında bir arayış var. Yani bu da çok önemli. Yani mesela ben bazen ifade ediyorum, bir genç cebinde fazla parası da yok. Efendim işte yaz geldi ya bir tane gömlek alacağım, tişört alacak.
Tişört alacağım.
Bakıyorsun 40 tane mağazaya giriyor. Fazla cebinde de para yok ama nedir bu? Bu insanın fıtratındaki bir sır. İnsan her şeyin en güzelini, en kalitesini, beğenisi en fazla olan şeyi arıyor. Bak 40.
İnternette 40 tane yere bak.
<coughs> 40 yere <coughs> bakıyor, ondan sonra işte bir tanesini beğeniyor. Bak, arayış. Madem bir tişört için 40 tane mağazayı geziyor, arıyor, elbette ruhunun inşirahı için, kalbinin tezyinatı için, hayatının istikameti için de beşer ahir ömründe illa arayacak. Arayacak. Yani ararsa ara küllihal.
İnşallah.
Başka kapı yok. O kapı tektir, İslam'dır.
İnşallah.
İnşallah ahir zamanda Allah'ın izniyle yani
İnşallah.
Mukadder Cenab-ı Hakk'ın takdiri içerisinde inşallah Batı'da da inşallah bu manada bir inşirah olacak. İslamiyet kemal-i şahaşa ile tekrar rüy zeminin göbeğine hakikati ve marifeti ve insaniyetiyle tezahür ve tecelli edecek.
İnşallah.
Bunu rahmet ilahiden bekliyoruz.
İnşallah.
Kudret ilahiye noktasından bakınca çok kolay. Ama rahmet noktasında bakınca da bu ümmet bu kadar sıkıntı içerisinde, bu batının diyor ya efendim, yani şarkın münafıkları, garbın kafirleri alem İslam'ı paraladılar, paramparça ettiler. Rahmet ilahiyeden bekliyoruz ki biz bunun faturasını ödedik İslam alemi olarak. Rahmet ilahiden bekliyoruz ki Cenab-ı Hak o güzel günleri alem İslam'a ikram etsin. Alem İslam'ı uyandırsın, teyakkuz versin, imanla ayağa kaldırsın.
İnşallah. Amin. İttihat İslam'a.
İtaat-ı İslam'ın tahakkukunu hızlandırsın, ümmete rahmet eylesin, merhamet eylesin.
İnşallah.
Bu Ramazan günü bizi de affeylesin, rahmetiyle inşallah. Rızası dairesinde kulluğu ifa ve icra noktasından elimizden tutsun, bizi hıfzı muhafaza eylesin.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.